Arkadaşlar bugün Draco'yu açmak için sonuna kadar challenge yapıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da desteğiyle normal doğumunu hayata Anne adaylarımızı kucaklarındaki sevgi ile edinilmeyecek
Şimdi amacımız Draco'yu açmak. Yani buna da tam tamına yüz bir kupa var. Bugün yüz bir, yüz bir tane kupa kazanmaya çalışıyoruz.
Türkiye'de her iki bebekten biri sezaryenle dünyaya geliyor.
Evet.
Doğulan yöntemin anne ve bebek üzerinde olumsuz etkileri olabiliyor.
Evet. Dur bir dakika.
Olarak sunulan sezaryenin anne ve bebek üzerinde
Bak ya da ş- şurada yük var ya. Aa, burada da Nani var.
olarak da bulunuyor. Doğum
Aa, teşekkürler yükler için.
idaresiyle doğurulan bebekler doğumdan erken sezaryenle bir
Ama o yükleri de alayım. Hesaplaşmaya o şey lazım. Yok, Max'e gelmişim hesaplaşmaya.
Özel hastaneler de dahil doğum yapılan her kurumda gebe aşıları zorunlu olacak.
Dur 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 dur.
Ebelerin görev bölmesini ise özel planlı bir ebe uygulaması başlatılacak. Annelik yolculuğunda
Hay.
hazırlanan bir sevgi ve
Evet.
Böylelikle her gebenin
O baya bir şey bu arada.
konusu beni çok heyecanlandırdı.
Yani burada baya bir geçmişiz.
Mobil uygulaması da
Hızlı hızlı bu arada geçebiliriz. Yanımda da Leo tatlışı var. Şu anda mırlayabilir şimdi. Normalde mır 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 yapıyor. Video çekince.
Kendim de gebe olarak bu değeri görüyorum.
Şimdi aa, emoji attım. Şu anda nerede olduğunu biliyor. Çok şey biliyor.
Her yıl farklı bir köyde Mehmet
Hmm.
Bu sonbaharda
Hayır. O cini fazla vurdu. Hadi ya.
Şehir şehir geziyor, elleriyle yetiştirdiği kaderi elmaları gurbetçiye teslim ediyor.
Of of hadi be. Dur. Dur. Bu arada arkadaşlar üzüldüğüm şey o değil. Benim tek üzüldüğüm şey şey arkadaşlar. Yani o kadar bir de kazanma serisi de gitti o kaybettiğim için. Barley ile de şimdi doğru düzgün oynanmaz ki. Çünkü arkadaşlar gelen nerf. Arkadaşlar bu arada Rosa şimdi kullanılmıyor ya. Onun nedeni Supercell. Şaşırmadık. O Bak şuraya pusuyor olabilirler.
Daha önce Türkiye'nin dört bir yanında askerlerde çalışan Elmacı Dede, Birlikte elmayı İngiliz'ine rotayı bu kez Ege Ordusu komutanlığına
Pusmuyorlar. Şura. Bura. Oo. Burada. Hayır gelme. Oo, aldım haberliyle.
Mustafa Kemal'in
Ya tik yapma ya.
elmaları birlikte bu kez baba mesleği helvalarıyla çıkacaklar.
Bir dakika şurada atarım ben yedi. Of. Şunu kullanmayacağım ya. Yani şu son düzlükteyiz. on yükleyeyim. Yani on yükle daha mantıklı olur bastıra kullanmak. Hadi ya. İler yani yanlış bir karar verseydi saniyelik. İleri doğru ilerleseydi alacaktım ya. Tamam. O çalıdan çıkmayarak bir hata yaptım. Evet. Evet.
Ve hatta konferans ligi.
Bu. Bu. Evet. Arkadaşlar şimdi yani hızlıca kazanmaya çalışacağız maçları. Yani hızlı ilerliyoruz bence. Bak baktım mesela videodan. Lan. Bu. İşte bunun esprisi. Kötü bir yerden atıyor bizi ultisiyle, kötü bir yere gönderiyor. Orada ama Allah'tan kolayca pacamızı sıvadık direkt. Dur şurada şey var. Penny var. Ha, iki yüklükmüş. Böyle altı yüklük falan olsaydı yani hiç girmez. Dur şu yük, yükü al. Dur mermim yok. Mermim yok, gelme. Gel. beş bin tek attım resmen ya. Yani bir mermi kullansaydım onun yerine şeye. Dur dere. Gel. Gel. Bas.
Daikin Süper Soğutma
Kötü attım ama güzel noktaya geldi. Bu şurada adam var.
Süper Soğutucu. Sadece Daikin noktalarında.
Aa. O ne? Bak şu... Aa, o Rosa. Sen bana kolay. Canım azken geliyordun. Ha, şimdi ne oldu? Arkadaşlar bu arada hak etti çünkü az önce Rose canım azken öyle çalının dibine pusup da beni alıyordu neredeyse yani. Ben de hak etti diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Neyse. Tara var, Mandy var. Yani Tara ve Mandy biraz sorun eder. Yanına verdiği karakter Jessie. Tamam, kolay başkan başlangıç. Şimdi şunu al. Bull var şurada. Aa, yükü az. Yükü eşit yük. Dünyadaki en eşit savaş ve Mandy. Son an bak bir tıka bakıyor. Aa, şuradan yani on yükle çıkabilirim. Kimse dadanmazsa buraya erkenden ortaya. Arkadaşlar ben kenardaki yükleri al. Adam varsa adamı al. Sonra orta. Ya sen çekil şu kenara. Ben şunları al. Kaç. O bu arada öyle bir yere denk geldi ki. Aa, yedi bin tek. yedi bin ise canın ya da sekiz bin ise bitti. Ve canı sekiz bin. Gel. Yakın yakın gel. Evet. Arkadaşlar şimdi ne kadar kaldı? elli üç tane kupa kaldı. elli üç kupa. Tamam. Bu arada şeyi de ne kadardır kasıyoruz acaba bu bununla? Yani bakmadım ben şeyine. on rütbe olduğunu biliyorum da. Kaç kupa acaba? Bu arada arkadaşlar bunda hiç kasmıyorum. O yüzden yani bugün kaç kupa aldıysam yani onun kupasını gösterecek.
O şu kenarları topla direkt. Hadi. Willow. Willow biraz sorun. Gel. Acaba bana şey yapsaydı hile. Tamam. Öyle uzaktan yarasa mı atıyorum? Gel. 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 Daryl. sekiz bit geliyor. Bir de şöyle saldırsak. Bit bir pire gibi ezdik sekiz bite. Ee, dur. Dur bir dakika. Şu, şu şekilde bir kıracağım. Şu taraf. O ve Shelly. beş yüklü. Aa, o pozisyonu aslında o ultiyi kullanmayacaktım abi. Yoksa alma şansım vardı. Ulti çektiği anda öldürdüm. O bak. Bugün arkadaşlar yani dondurdum pardon. Bugün yani şu kadar kupayı almışım yani. Evet. kırk tane son. Son kırk. Evet. Aslında o şeyi kaybetmeseydim burada boş yere. Şey yapardım ha. Şu anda yani daha da yakın olurdum. Neyse. Şimdi düşünüyoruz, kaşınıyoruz. Birazcık kafamızı kaşıyoruz. Şimdi Mortis var. C R yedi. Aa, Cristiano Ronaldo, Mortis.
Cristiano Ronaldo.
Hayır, hayır. Lamborghini karamba. Bak şimdi. Arkadaşlar, elit yapabilirsiniz orayı. beş yaşındaki arkadaş, ay, arkadaşımın kardeşi kendini çok iyi oynuyor sanıyor. Ben yani orada hata yaptım bak.
Hı, tamam. Yani bu altta genelde kaybediyorum bak. Edgar, Buzz, Crow, Max. Bunlar bize sorun edecek. Ve yanıma Buzz veriyor. Gel. Seni erken halledeyim böyle şey. Alma yük falan. Edgar. Bittik. Ya da bitirebilir miyiz? Tam istediğim menzile gel. İstediğim şey tam olarak bu. Edgar'a denemeyeceğim. Bak.
Ekonominin bel kemiği KOBİ'leri
Bazen hata yapıyorum, sonra ona da şey yapıyorum, böyle sinir oluyorum.
dünyaya açılan
Yani arkadaşlar önünde şey var. Sen Edgar'a şey yapıyorsun oynuyorsun. Yani
hayallerinin peşinden gidenler için. Akbank Dönüşüm Akademisi sürdürülebilir yarın
Time to take care of the weeds.
Rosa'yla deneyeceğim kırk yapmayı.
tamamlamasını, dijitalleşmesini ve finansal olarak güçlenmesini destekliyor. Sürdürülebilir bir gelecek.
Yani orada Edgar'a dalmak yerine git karşıda Poco var. Zaten ortaya da yakın olurdu. Ortadaki yükleri iki saniye alırdım.
Time to take care of the weeds.
Oradan kaçardım, adam geldiyse onu öldürürdüm yükün fazla olduğu için.
Oh, bother.
Dur şu şeyi. Tamam, sekiz yük, yük Rosa. Kaç vuruyorum acaba? Şunu bir o beş yük.
Me alone. Ha ha! Beaten by a foxy botanist. Ah, bloom!
Dur azaltacak.
Bother.
Bir dakika. Şu orta dolu olabilir ha. Boşmuş. Ee, şimdi Pro Pro'yu bir alabilir miyim?
Ready for composting.
Go, girl. Time to take care of the weeds.
Kolay kildi. Şimdi böyle hızlı hızlı geçmemiz lazım. Başladık hızlıca yani. Nedense benim telefonumda falan hep böyle oluyor.
Pedals to the metal.
Direkt böyle hızlıca maç.
Hello, hello, hello.
Şimdi ben ışınlıyorum. Ama başka bir yere ışınlandık cidden. Şunları da alalım. Aa, şu beni zorladı biraz. Colt var şurada. Sonunda dalmaya karar verdi Colt. Hayır. Ya bu ne ya? Ve El Primo. Gel buraya.
Farley.
Ya boşu boşuna bana ulti
Bother.
gel. Gel şimdi.
Ha ha! Beaten by
Boşu boşuna bana ulti kullan.
the weed.
Evet, yaklaştıkça yaklaşıyoruz. Ben şuraya bir tur daha maç getireyim. Evet. Ortaya yakın olduğumuz için ben direkt şu yükleri alacağım. Evet. Şunları iki dakikada bir şey yapayım. Bunlar sonra şunlar. Hızlıca neredeyse bugün ben iki yüz kupa falan kazandım ha. Kazandık. Kazandık. Bak bu turu kazandık. Şimdi
Pedals to the metal.
kazandık arkadaşlar ve sonunda tıklıyorum ve tıklıyorum. Tıkladım. Abla. Abla. Bak acil. Acil bak.
Şimdi hemen mobilden Akbank'lı olman için
Kazandık. Sonunda arkadaşlar bunu başardık ve Kenji'yi çıkardık.
Akbank ol, kırk beş bin T L'ye varan yüzde sıfır faizli nakit fırsatını kaçırma.
En kritik saniyelerin bu arada videosunu çekmemişim ha. Yani yaptığım hata. Kazandık arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.